Kaydı başlatmış olup bir görevin daha başına girmiş olalım. Şimdiden hayırlı olsun. Aiden Pearce bekle. Biz de 8.
Aiden Pearce, wait.
İzliyoruz.
We are DedSec. We've been watching. We know what you're doing. You're chilling the lines to ZTOS.
GTO'sa giden bağlantıları kesiyorsun.
Enjoy the show.
Şovun tadını çıkar.
Give us 30 seconds.
Bize 30 saniye ver.
For what?
30 seconds inside ZTOS.
Ne için? 30 saniye kodumuzu bırakacağız.
We drop in our code. Then, the system reboots.
Sistem resetlendiğinde DedSec makineyi içeriden kontrol edebilecek.
DedSec will control the machine from inside.
Blume'un yanlışlarını düzelteceğiz.
We will correct what Blume is broken. 30 seconds is all we need.
30 seconds, no one knows.
30 saniye kimse bilmeyecek küçük sırrımıza.
Our little secret.
We will be the watchdogs.
Dostlar hayır.
I'm tired of all the noise.
Tüm bu gürültülerden bıktım.
We will not forget this.
30 saniye beklesem bir şey oluyor mu acaba? Hack de gitsin. Ha, gerçi vakit alacakmış. Hatırladım. Aşağıda kilit var. O yüzden bunu böyle verelim. GTO sunucuları. Tekrar merhaba. Bismillah. Tüh be, ev daha varmış. Uydu görüntüsü.
Satellite from here to US will system.
Uyduya bağlanan T-Bomb virüsleri tüm sistemi yeniden başlatacak.
Stop.
Damien'i durduracak. Onu bulacağım. Kapatma işlemi yükleniyor. Bir dakika. Oyunun son kısımlarına yaklaşmış olalım. Ve şehrin elektriği gider. Tanrım.
Nakit bir sürü para mı? Nereden geldi acaba? 1 milyon para oldu. Şehrin elektriği gidiyor. Daha doğrusu açılıp kapanıyor. Heh, şimdi oldu. Damien'e ulaş. Arabamı çağırabiliyor muyum? Tüh be, görevdeymişiz. Yani oraya gidince görev başlamıyor. Şu andan itibaren görev zaten var. Şehrin elektriğini kestik. Umarım kalan yan görev yoktur. Telefonum nasıl çalıyor?
Why are you so damn stubborn?
Neden bu kadar inatçısın?
Queen's dead.
Quinn öldü. Kız kardeşini geri aldın ve Clara seni arkadan bıçakladı.
You got your sister back, and Clara, she stabbed you in the back.
Değerli Lena'nı öldürmelerine yardım etti.
She helped kill your precious Lena. You know it's true.
Doğru olanı biliyorsun.
What about you?
Peki ya sen? Birilerinin Lena'nın ölümü yüzünden seni suçlayabilir.
Some might blame you for Lena's death.
I wonder who would think that, huh?
Kim böyle düşünceni merak ediyorum. Peki neden orada durdun?
But why stop there? Perhaps we should blame you. As I recall, the Merlaut job was your plan.
Belki de seni suçlamalıyız. Hatırladığım kadarıyla Merlaut işi...
I blame myself every day for the plan, for meeting you, for not stopping you when I had the chance.
Aa, yetişemedim. Ben her gün kendimi suçluyorum plan için, seninle tanıştığım için, şansım varken seni durdurmadığım için.
I don't make that mistake anymore.
Artık bu hatayı yapmıyorum.
I see a problem, I step in.
Problemi görürsem hallediyorum.
Oh, yes.
Aa evet.
Vigilante. I've read your headlines.
Vigilante. Yazdıklarını okumuştum.
You're the only problem I see now, and I'm coming for you.
Şimdi gördüğüm tek problem sensin ve senin için geliyorum. Ne güzel ya. İşte böyle sessizlik, huzur, karanlık, yıldızlar, yağmur. Ne güzel. Sahil kenarındasın. Denizde boğulma ihtimalin yok. O yüzden kenardan bakabiliyorsun. Deniz fenerine gidiyorum. Şeyde polis ışıkları var mı? Yok. Şaşırtıcıymış.
That's a lighthouse. Power's still running out there.
Deniz feneri orada hala elektrik var. Bu Damien.
That's Damien.
Aklıma gelmişken. Şurada kalan yetenekleri de harcayalım ya. Arabayla işimiz yok da dövüş sahnesi var. Üzülmesin, hadi şunu açalım. 35 tane olmuş mesela. O kadar ihtiyacım yok ki. Aslında kullanmıyorum ama neyse. Bunu kullanabilirmişim. Bunu da açalım. Geri kalanlar görevle geliyor bu arada. O yüzden açamıyorum. Ne demiş? Maksimum açmak için 10 tane satranç bulmacasını çöz mesela. Ama şu an onları yapacak halim yok. Oyun bitti. Deniz fenerine tırman.
Gidelim buralardan.
Remember when you and I first decided to pool our talents?
Güçlerimizi birleştirmeye karar verdiğimizi hatırlıyor musun? Yaptığımız
The schemes we were planning? <laughs> We had so much drive, but never like this.
o planlar çok fazla iş yaptık ama hiçbiri böyle değildi.
Look outside.
Etrafına bak.
We've taken down a goddamn city!
Koca bir şehri aldık. Sen mi aldın lan? Çekil aradan. Senin yüzünden başıma bunlar geldi zaten. Sen olmasan ben bunlarla uğraşmıyordum ki. Burada bir yerde ses kaydı var mıymış? Yokmuş. Deniz fenerine tırmanacağız. Yukarıda bizi Damien bekliyor.
Now I'm spending my final hours standing on the Widow's Walk.
Son saatlerimi terasta geçiriyorum. Bu deniz feneri gözetlemek yerine teras
That's what they call the lighthouse lookout. The Widow's Walk. Did you know that? I didn't.
teras diyorlar, biliyor muydun? Düşünce doğru.
Fitting.
Sonuçlar sorgulardan çıkıyor.
Everything reeks of conclusion.
Sorgulaman lazım ki doğruyu bulabilirsin. Hala bir ses kaydı yok. Şaşırtıcı. Buraya bir tane koymaları lazım. Damien bir üst katta. Geldim geldim. Eski ortağım.
Come on.
Hadi sürpriz.
Surprise, surprise.
Hemen bizim silahını atıldı merdivende.
You got a speech, Damien?
Bir konuşman var mı Damien? Söylemek istediğin bir şey?
Anything you want to say?
They know who I am now.
Artık kim olduğumu biliyorlar.
That's it? That's all you got?
Bu mu? Bu kadar mı?
Hey, fuck you.
Hay bip seni.
Look at you.
Kendine bak. Bir mafya babasına ulaşmak için insanları kullandın.
Lateral people to get to a mob boss. You think you're absolved because your cause is what?
Nesinde ama nesinde affedildiğini sanıyorsun?
Noble?
Asil mi?
You played me.
Benimle oynadın. Olay bundan ibaret.
That's what this is about.
I played you.
Seninle oynadım. Ha.
Clara is as much your fault.
Clara senin suçundu. Yeğenin de.
So is your niece.
Bu yüzden aileni uzaklara gönderdin.
That's why you sent your family away, right? They know what you are.
Değil mi? Ne olduğunu biliyorlar.
Play a beautiful game.
Güzel oynarsın ama bazen yine de kaybedersin.
Sometimes you still lose. Blah, blah, blah. Jesus.
Bıdı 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 tanrım, ne çok konuşuyorsunuz.
What are you doing here?
Burada ne yapıyorsun?
Sorry, pal.
Üzgünüm ahbap, yeni kontrat gönder buraya.
New contract. Kick it over. What? Come on, kick it over.
Ne? Hadi gönder buraya. Ulan Jordi. Sattı bizi. Lavuk.
Oh, you're hilarious.
O çok eğlencelisin biliyor musun? Her şeyi kişisel olarak biliyorsunuz.
You know, you guys take things far too personally. That's your problem.
Probleminiz bu. İşler bu yüzden ters gitti.
That's why this went wrong.
Buradan çıkacağınız dersler var delikanlılar.
There's lessons to be learned here, fellas. Up, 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 phone two.
Bak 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 telefonda.
Give it to me.
Onu bana ver.
Come on, hand it over.
Hadi ver. Bir hacker'ın telefonunu her zaman ilk başta iptal etmelisin. F'ye bas dedi. Deniz fenerini patlattık. Jordi'yi aşağıya attık. Bunu da vurduk.
I don't know what Damien wanted in those final moments.
Görüşürüz Damien. Damien'in son anlarında ne istediğini bilmiyorum. Ölmeyi sanırım.
Death, I suppose.
Aşağı bakıyoruz, Jordi gitmiş.
I thought I could fix a little girl's death, but instead it led to all of this.
Küçük bir kızın ölümünü düzeltebileceğimi düşündüm ama onun yerine ortaya
Exposed lies, corrupted kings, a broken city,
bir kızın ölümü çıkmış yalanlara, kirli krallara, çökmüş bir şehre yol açtı.
and me, changed man.
Ve ben
I don't look back anymore.
değişmiş bir adamım. Artık geriye bakmıyorum.
I don't regret.
Pişman değilim, ileriye bakıyorum.
I look forward. Everything is connected, and I'll use that to expose, to protect, and if necessary,
Her şey birbirine bağlı ve bunu ifşa etmek, korumak ve gerekirse cezalandırmak için kullanacağım.
to punish.
Sonuna bunu eklemeleri bence güzel olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah çok izlenip her yere adımızı yazacağız.
Once again, Mayor Rushmore is dead.
Başkan Rushmore ölü bulundu. Polis hiçbir bilgi paylaşmıyor.
Police are not revealing any information.
Sızan belgeler belediye başkanı ile Chicago Güney Konsey Kulübü lideri Lucky Quinn arasında olduğunu yolsuzluk ve derin bağları ortaya çıkardı.
The leaked documents found extensive corruption and deep ties between the mayor and the Chicago South Club leader, Lucky Quinn. Did the mayor kill himself over this exposure, or was he executed?
Başkan bunlardan dolayı kendini mi öldürdü yoksa infaz mı edildi? Quinn her şeyin elebaşı.
Blume Director of Public Relations, Charlotte Gardner, has issued a statement regarding the recent CTOS troubles.
Bloom Halkla İlişkiler Direktörü Charlotte Gardner son GTO sorunları ile ilgili bir açıklama yaptı.
We knew all along that our CTOS network would be a target for hackers of all strengths and skills.
GTO ağımız tüm yetenekleri ve güçleriyle hackerlara hedef olacağını biliyorduk.
It's been an excellent proving ground to demonstrate how robust our system really is.
Sistemimizin gerçekte ne kadar sağlam olduğunu göstermek için mükemmel bir imkan olduğu sonuçlardan çok memnunuz.
We're so pleased with the results. Our firewall security withheld the worst of the attacks, and in some cases, trip switches closed the systems off before any access could be gained.
Yalan. Güvenlik duvarımız saldırının en kötüsünü bile engelledi ve herhangi bir erişim sağlanmadan önce sistemleri kapattık.
Your personal information remains secure. Our CTOS network is restored to full operations.
Güvendeler. GTO ağımız tam operasyonlarına geri döndü. Yalan. Ha, DedSec gelir herhalde.
In a world where we want to spend more time with loved ones, be active in our communities, have safer, healthier homes and cities, Blume Industries listen to you and your needs.
Ha yok. GTO reklamı. Aile güvenliği.
We are embarking on a global journey.
Aşağıdaki kimmiş?
We want the world to be a community.
Ha, şehirdekiler.
CTOS 2.0, focusing on you, putting you on the global stage. CTOS 2.0, making smart cities even smarter.
<laughs> 2.0. Güncelleme gelmiş. Hackerlar da güncellenir. Rahat ol ablacım. Tek derdin olsun.
Up next, an interview with a woman who claims to know the vigilante, Aiden Pearce.
Sırada Vigilante'yi Aiden Pearce'i tanıdığını iddia eden bir kadında. Yapılan röportajımız var.
Renowned child psychologist Yolanda Mendez is with us.
Ünlü çocuk psikoloğu Yolanda Mendez bizimle birlikte.
Dr. Mendez, your story is extraordinary.
Doktor Melendez, hikayeni sıra dışı Aiden Pearce tanıyorsunuz.
You actually know Aiden Pearce, the man we know as the Vigilante.
Vigilante olarak bilinen adamı. Bu nasıl oldu? Bize anlatır mısınız?
Tell us how that came about.
Bay Pearce ile ailesi kız kardeşi aracılığıyla tanıştım.
I met Mr. Pierce through the family, his sister.
Bu bizim için sürpriz oldu.
This was a surprise to us.
Onun hakkında hiçbir bilgi bulamamıştık.
We couldn't find any information about him at all. It's great that you've come forward.
Kardeşinin oğlunu travmadan dolayı tedavi ediliyor değil mi?
You were treating her son for trauma?
Yes, well, naturally I can't discuss any of that.
Evet, gizlilik açısından bunların hiçbirini konuşamam.
Not even their names.
İsimleri bile. Hayır hayır hayır.
No. <laughs> We wouldn't ask you to, but that's how you met Aiden Pearce.
Biz de sormayacağız ama Aiden Pearce ile böyle tanıştınız. O nasıl birisi?
What's he like?
It's impossible to say for certain what he's really like.
Kesin olarak nasıl biri olduğunu söylemek imkansız.
He masks his personality, and he's very good at it.
Kişiliğini gizliyor ve bunda çok iyi. Mi?
Is he?
Poker oynayan biri gibi değil.
It isn't like someone playing poker.
Bu her yerde üstün...
This is a very smart man who is looking to gain the upper hand in every situation.
Aman çok akıllı bir adam, yetişemedim. Ve bir kitap yazıyorsunuz. Evet yazıyorum. Tüm tecrübelerim hakkında bir kitap mı?
And you're writing a book.
Yes, I am.
Pearce hakkında bir çalışma.
It's a book about the whole experience, a study on Mr.
Gerçekten bu karmaşık.
Pierce.
Adamın kafasının içini keşfetmek istiyorum.
I really wanted to explore this complex man's mind.
Eminim okurken büyüleneceksiniz. Doktor Mendez, teşekkür ederiz.
I'm sure it'll be a fascinating read.
Oo mis, kendine pay çıkardı.
Dr. Mendez, thank you.
Teşekkür ederiz. Aha DedSec. Nerede kaldın lan?
DedSec has had enough.
DedSec yeterince ulaştı.
Our warnings have fallen on deaf ears.
Uyarılarımıza kulak asan olmadı.
Our reputation has been attacked by weaklings such as Defalt.
İtibarımız Default gibi zayıflar tarafından zedelendi. İşte son uyarımız.
Our final warning.
Bir hesaplaşma olacak.
There will be a reckoning. We are vigilant against the Watchers.
Gözlemciler karşı tetikteyiz.
We are capable. We are unstoppable.
Bizler yetenekliyiz, durdurulamayız.
We are at war.
Bizler D8 şaka şaka savaştayız demiş.
While a statement from the commissioner's office acknowledges the recent decline in criminal activity, the vigilante known as the Fox is only given the slightest praise for his crime-fighting efforts.
Yetkililerce yapılan bir çalışmada suç eylemlerinin son düşüşleri kabul edilmekle birlikte Fox olarak bilinen Vigilante'ye suçla mücadele için sadece en ufak bir övgü yapıldı.
An anonymous source told our reporters that members of the police department are more enthusiastic about the vigilante than they are allowed to publicly disclose.
Anonim bir kaynak gazetesi tarafından teşkilat üyelerinin Vigilante hakkında açıklanandan daha da çok coşku duyduklarını belirtti. Umarım yayında bunlar çıkıyordur.
With Chicago still reeling from the shocking revelations of Rose Washington's murder and Mayor Rushmore's subsequent death, there has been little appetite for politics or elections.
Chicago hala Rose Washington cinayetinin şok edici ortaya çıkışından ve belediye başkanı Rushmore'un ölümüyle çalkalanıyorken seçimler için çok az aday var.
One name that's been floated about is Blume's VP of Communications, Charlotte Gardner.
Bir isim diğerlerinden öne çıkıyor. Blume'un iletişim başkan yardımcısı Charlotte Gardner'ın destekçileri şehri bütünlüğü ve güveni geri kazandırması konusunda ısrarcı davranıyor.
Her supporters insist Ms. Gardner will restore integrity and trust to a city that sorely needs it.
Umarım sesim çıkıyordur şeyde.
City officials are picking up the pieces from the shocking chaos brought on by a massive CTOS malfunction.
Yetkililer CTOS arızasının yola çıktığı kaosun parçalarını topluyor. Şehir büyük elektrik kesintileri, köprü aksaklıkları yaşadı ve binlerce dolarlık zarar uğradı.
The city experienced major power outages, bridge disruptions, and thousands of dollars in damages.
CTOS tekrar aktif hale getirilirken bu derece karmaşık bir sistemin böylesine büyük bir şehirde güvenlik sorununu oluşturabileceği sesleri yükseltmeye devam ediyor.
While CTOS is back online, many are raising questions about the safety features needed to run a complex system in a major city.
Okuyamıyorum artık.
I'm bleeding here.
Kanaman var.
I'm holding up.
I got one last bone for you to chase.
Dayanıyorum diyelim. Sendeki son bir şeyim daha var.
Maurice finally gave in, then suddenly he was all talk.
Morrissey sonunda pes etti. Birden ötmeye başladı.
I'll give you a location, the rest you can work out yourself.
Sana bir yer söyleyeceğim. Gerisi sana kalmış.
That's business.
İş yapıyoruz ha.
Yeah, that's right.
Evet, haklısın. Bunların hepsi iş.
It's all business.
Arada bir iki mesajı daha kaçırdım her zamanki gibi.
Jordy's like that.
Jordi böyle. Derli toplu bir fixer.
Fixer.
Yarım kalmış işleri halleder.
Loose ends clean.
Morrissey. Adını unutmuştum. Marus.
Maurice is one of his loose ends.
Onun yarım kalmış işlerinden biri ve sonuçta benim sorunum arabama saldırıp
Ultimately my problem. He's the one who shot my car.
Killed my niece.
Yeğenimi öldüren kişi farklı olduğumuzu söylemek istiyorum ama artık
I want to say we're different, but I don't know anymore. How many people have I hurt?
fazla bir şey bilmiyorum. Kaç insanı ciddi mi öldürdüm, kim ölmeyi hak ediyor buna?
Killed? Who deserves to die?
Ay.
Who decides that?
Kim karar veriyor? Patır putur vuruyordum vallahi hiç acımadan. Şimdi aklım başına geldi. Yağmaladığın eşyaları rehin dükkanlarında satabilirsin. Tamam, şimdi gider satarız. Gerçi bir iki tane eşya yağmalamışımdır. Sanmıyorum fazla yağmaladım ama. Ay geceyi terk eder. Ben seni hatırlıyorum. Ara sıra buraya uğruyorsun ama gene gittin. Sıradaki. Aha, Marty. Vigilante mücadelesi yükseldi. 1, 2, 3. Saymayı hatırlıyormuş. 4 nerede? Küfür etti. 4'ü unutup duruyor. Neden acaba? İşi bitirmeye mi geldin? Yarım kalmış işi bitirmeye geri geleceğini biliyordum. İstersen bunu vurabilirsin.
I know you'd be back.
İstersen buradan çıkabilirsin. Bizim gibiler ne zaman duracaklarını bilmezler.
Guys like us, we don't know when to stop.
Hadi gidelim. Konuşma yapacak mısın? Her şey bitti. Sonra sen kaldın. Vurmayacağım da. Son diye bir şey yok. Merak etme oğlum, patronlarını öldürdüm. Anca fixer'lar denk gelir. Tabii onlar da kimse artık işin içindesin. Seni uyardım.
I warn you. These guys,
Bu adamlar daha önce gördüklerine benzemez.
they're like nothing you've ever seen before.
Haberleri izliyor musun lan?
You fucking think it's
Seninkiler öldü.
No.
Bitti sanıyorsun ha?
Now they have something to fear.
Hayır ama artık korkacakları bir şey var. Ne diyorsun?
What's wrong with you, man?
Derdin ne senin dostuma?
Huh?
Bip tutmuşsun.
You're fucked!
Anladın mı? İkimiz de bipi tuttuk.
Get that? We're both fucked! Fucking shoot me!
Vur lan beni. Vurmayacağım.
Come on.
Hadi kafanı yastığa rahat koy. Yeğenini öldüren adamı öldür.
Maybe sleep better at night.
Aferin sana. Öldürmeyeceğim.
Kill the guy that killed your niece. Good for you, you selfish fuck!
Seni bencil bip. Daha konuşmanız var mı?
Yeah, I deserve it.
Evet, bunu hak ettim ama bu hiçbir şey değiştirmez.
It ain't gonna change anything.
Sağ sola ateş edebiliyor muyuz? Oo, nişan alınca direkt ona dönüyormuş. Az daha öldürüyordum. Şöyle sağ sola ateş edelim.
Ever change it.
Hiçbir şey değiştirmez. 10 saniye bekleyelim bakalım bitecek mi? 19.
1,
Aha, sayı sayıyor.
3,
Oğlum 4'ü ne yapıyorsun?
5.
Neden for yok acaba?
1, 2, 3, 5.
Bir daha bekleyelim.
I know it.
Neyi biliyordu acaba? Şimdi 4'te de güleyim sana.
I know it.
Hadi oğlum. 4 diyebilirsin. Adam burada kendi ölecek şimdi, hadi gidelim.
Maurice is living his own private hell.
Morris kendi cehennemini yaşıyor. O da bir kurban.
He's a victim in all of this.
Yeterince ölüm gördü.
And I've seen enough death. He's gonna get a second chance.
Artık ikinci bir şansı var. İkimizin de.
We both are.
Hayırlı uğurlu olsun. Hatta geçebiliyor muyuz?
Thanks to you, CTOS Network has had a successful year.
Teşekkürler. Sayenizde GTO
With CTOS Chicago setting the standard, we are proud to announce an expansion into other major cities across the country and around the world.
başarılı bir yıl geçirdi Chicago öncülüğünde. GTOS'un ülke ve dünya çapında büyük şehirlere genişlediğini bildirmekten mutluluk duyarız diyecek.
There's no better way to bring the city right to your doorstep.
Gurur duyuyorlarmış. Mutluluk değilmiş. Şehri ayağınıza getirmenin daha iyi bir yolu yok.
Look for CTOS 2.0 in the new year.
<laughs> Yeni yılda gözleriniz GTOS 2.0'da olsun.
CTOS, the future at the touch of a button.
GTOS gelecek parmaklarınızın ucunda. Bloom. Başka görev var mı? Haritada kalan birkaç yan görev var. Onları da ayrı bir videoda toplarım. Bir sonraki videoda ki buraya kadar izliyorsanız görüşmek üzere. Merak ettiğim için şuna gidelim. Şeyi merak ediyorum. Acaba şehir bizi destekliyor mu yoksa şeyden sonra arada bir yerde mi kaldı? Yakalanmazsam bunun sonunda videoyu bitireceğim. Tabii ki de yakalanma ihtimalim var mı? Yok. Görüşürüz. Suç işlenmedi. İşte biz bir daha korkuttuk.